Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce küçük bir yoklama yapalım. Fatih düzeldi, bu kez tüm aile bozuldu diyenler videomuzu beğensin. Bakalım bu konuda kaç kişiyiz? Ayrıca yorumlar kısmında sizleri bekliyorum. Dizide en çok hangi karakteri seviyorsunuz? Ve yeni bölümle ilgili tahminleriniz neler? Yazın, birlikte tartışalım. Hazırsanız şimdi gelin yeni bölümü en ince detayına kadar analiz edelim. Dizimizin yeni bölümünde olayların merkezinde yine Işıl var. Son birkaç bölümdür adım adım kurduğu planlar artık etkisini göstermeye başlıyor. Özellikle Meri'nin evden gitmesiyle birlikte Işıl için büyük bir engel ortadan kalktı. Şimdi hedefinde ise Nursema ve onun çevresi var. Işıl sadece fiziki olarak değil, psikolojik olarak da bu evin düzenini ele geçirmeye çalışıyor. Nursema ise tam anlamıyla bir ikilem yaşıyor. Bir yanda Firaz'a duyduğu özlem ve onunla yeniden bir araya gelme arzusu, diğer yanda ise annesinin yadigarı olan ev, alışkanlıklar, bağlar. Nursema'nın bu bölümde iç çatışmaları daha da derinleşecek. Özellikle Firaz'ın sabrı tükenmek üzere. Onun Nursema'yı bu kararsızlıktan çekip çıkarmak için daha baskın bir adım atması muhtemel. Tahminime göre Nursema artık bu baskıya daha fazla dayanamayacak ve geçici de olsa evden uzaklaşacak. Bu ayrılık hem Işıl'a geçici bir rahatlama sağlayacak hem de izleyiciyi duygusal olarak etkileyecek. Ama unutmayalım, Nursema kolay pes edecek biri değil. Bu gidiş bir başlangıcın habercisi olabilir. Gelelim dizinin belki de en kırılgan karakterlerinden biri olan Mustafa'ya. Pembe'nin vefatından sonra derin bir sessizliğe bürünen Mustafa aslında içten içe çözülüyor. Aile üyeleri onun bu halini fark edemese de biz izleyiciler olarak ekran başından bu değişimi net bir şekilde gözlemliyoruz. Giderek içine kapanan ve yalnızlaşan Mustafa bir kırılma noktasına çok yaklaştı. Fragmanda dikkat çeken bir detay vardı. Mustafa'nın elinde emanet taşıdığı sahne. Bu tür sahneler dizide boşuna yer almaz. Bu sahne büyük ihtimalle bölümün finaline doğru gösterilecek ve sezon finali için güçlü bir zemin hazırlayacak. Çehov'un o meşhur sözü vardır. Eğer birinci perdede duvarda bir emanet asılıysa son perdeye kadar o mutlaka patlar. İşte bu sahnede tam olarak böyle bir beklentiyi doğuruyor. Mustafa'nın taşıdığı bu emanet belki de dizinin tüm dengelerini alt üst edecek. Kime yöneltmiş olacak? Aileden birine mi yoksa Işıl'a mı? Şu bir gerçek ki Işıl'ın evdeki hakimiyeti herkesi rahatsız ediyor ama ses çıkaran pek yok. Belki de Mustafa bu suskunluğu kendi yöntemleriyle bozacak. Bu onun için bir son ya da yeni bir başlangıç olabilir. Ama sonuç ne olursa olsun diziye yepyeni bir yön vereceği kesin.